Evet, bizim evde gelenektir. Kirli çamaşırlar ikinci kattan veya üçüncü kattan aşağı atılır. Çünkü sürekli aşağı inemiyoruz. Aşağı indiğimde onları kirliyle atacağım. Çok komik oldum. Çok saçma bir şeymiş ama. Bunu Superdrug'dan almıştım. Hair Mask diye. Kokonatlı. Ama kullanımı çok zor yani. Şuraya bir büzgü koysaydınız ya, biz de onu böyle fışt diye kafamıza taksaydık. Saçlar uçmasaydı. Sevmedim. Bakalım nasıl etki edecek. Saçınızı yıkayın, bunu takın, sonra tekrar yıkayın, durulayın falan diyor da öyle kim uğraşacak? Ben biraz ısladım. Şimdi bunu böyle bekleteceğim kafamda. Sonra duşa gireceğim. Çünkü bugün bakım günü. Evet, herkese merhaba. Bugün 3 katlı evimizde yapayalnız tek başıma 3 gün geçireceğim. Çünkü ablamlar gitti. Beni terk ettiler. <laughs> Yok yok, terk etmediler. Ben de 3 gün boyunca dedim ki kendi kendime konuşayım deli gibi. Video çekeyim. O yüzden böyle bir video başlattım. Sabahleyin biraz işte hasta uyandım. Geçen hafta hep hastaydım çünkü. Böyle yemek yedim, bir şeyler yedim. Sonra biraz daha iyi hissedince videoyu açayım dedim. Böyle bugün bakımlanacağız. Oje süreceğiz. Saçımıza maske yapıyoruz. Yüzümüze maske yapacağız. Duş alacağız. Böyle güzel bir gün beraber geçireceğiz. Sabahleyin yağmur yağıyordu. Hava berbattı yine. Yaşama sevincimi aldı. Sonra öğleden sonra güneş açtı. Genelde İngiltere'nin havası böyle oluyor. Ben dedim ki video çekeyim. Çünkü güneş bana enerji veriyor. Neyse. 3 gün boyunca beraberiz. Çünkü bu 3 katlı evde tek başımayım. Ne yapacağım yani tek başıma? Böyle ben de sizinle konuşayım dedim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yukarı çıkalım. Bu arada ben Londra'da yaşıyorum şu an. Sizinle de böyle neden geldim, nasıl geldim, neler yapıyorum, Londra nasıl, öyle şeyler paylaşıyorum kanalımda. İzlemek isterseniz videolarıma bakabilirsiniz. Bu şu halimle beni ne kadar ciddiye alırsınız bilmiyorum. <laughs> Çok komik. Bir ses geldi sanırım. Aşağı baktım geldim. <laughs> Bu maskeye gıcık oldum. Çünkü sürekli sular aktı aktı aktı. Şimdi en üst kata doğru çıkıyoruz. Kurutma makinesini alacağım buradan. Evet, tam duşa girecektim. Kargo geldi. <clears throat> Gidip kargoyu alalım. Saçımı da bunu sardım havluyu çünkü sürekli sular akıyor.
Oh, hava soğuk. Nereye koymuş bu şeyi? Evet, kapımızı kapatalım. Neyse, şu ofise koyuyorum. Şurayı da kapatan, beni kaçırmasınlar Londra'da. Evet, şimdi bunları süreceğim bacaklarıma. Evet, saçlarım için bunları kullanacağım. Bu köpüğüm. Bu videomda da paylaştığım oil. Bu ısı koruyucu. Bu da Dream Cure saç kremi. Evet, saçlarımı kuruttum. Şimdi cilt bakımı yapalım. Niacinamide sürüyorum. Bu Beauty of Joseon'in Glow Serumu ve muhteşem bir şey. O yüzden bunu süreceğim. Yani gerçekten cildimi böyle pürüzsüz ve ışıltılı yapıyor. Bu Ole Henriksen'ın Banana Bread. Banana Bread canım çekmiş. <laughs> Banana Bright Eye kremini süreceğim. Bu dark spotlara iyi geliyormuş diye bir vaadi var. Birazdan makineyi boşaltırız. Yemek yemiştim zaten. Ben günde bir öğün yemek yiyorum. Fasting yapıyorum çünkü. Bayağı iyi kilo verdim. Buraya geldiğimde 52 kiloydum. Şimdi 50 kiloyum. Çünkü Türkiye'de çok yemek yiyordum yani gideceğim diye. Nimbuzin sürüyorum. Bu da Skin Softening diye geçiyor. Bu da çok güzel yapıyor cildi. Bayılıyorum. Şimdi her hafta burada çöp almaya geliyorlar. Ama çöpler böyle üçe ayrılmış. İşte Garden, Recycle ve General Waste diye. O yüzden onların hangi gün geldiğini öğrenip ona göre biraz daha böyle kapının dışına koymam gerekiyor. Son olarak dudaklarıma Laneige'in Lip Slick Pink Mask'ini süreceğim. Şu an uyumayacağız ama dudaklarım çok kuru. Çünkü hem hastayım hala hafiften hem de duşta kurudu. Bu tabii ki de gece cilt bakım rutinim değildi bu arada. Geceleyin daha detaylı şeyler sürüyorum haftalık olarak. Onları ayrıca paylaşacağım. Şurada size küçük hazinemi göstereyim. Cildimin nasıl parladığına bakın. Şimdi biraz zaman geçince daha da güzel böyle pürüzsüz olacak. Evet, burası da benim küçük hazinem. Ablamdan çaldıklarım.
Bunlar maskeler, işte bunlar detaylı cilt bakımı yaptığım ürünler. Bazısı favorim, onları çaldım. Bazısını işte ablam benim için ayırmış. Yok, bu kadar da onda var. Bu bizim küçük bir hobimiz gibi artık, böyle mutlu oluyoruz bunları sürdükçe, kendimize baktıkça. Yani insan zaten bunu kendi için yapıyor. Ben hayatta başkası için bir şey yapmam çoğunlukla. Hep kendim için ne yaparsam yaparım. O yüzden kendime de iyi bakmaya çalışıyorum. Evet, şimdi mutfaktayız. Bulaşıklarımızı boşaltalım. Kupaları çok seviyorum. Hepsinin böyle bir anısı var. Bazı favori kupa. Mesela bu kedili. Markete gitmemiz lazım yarın. Yarın sabah terapim var. Ondan sonra çıkabiliriz. Hem de biraz size etrafı gösteririm. Yürüyüş yaparız. Market alışverişi yaparız. Akşam da arkadaşlarımla oyun oynayacağız. Onu da sizinle paylaşırım. Yere atılan çamaşırlar kirliliğe gidiyor. Evet, mutfağı bayağı bir topladım. Makineye attım her şeyi. Kahvemi ısıtıyorum mikrodalgada tekrar. Şimdi vitaminlerimi içeceğim. C vitamini günde 1000 miligram. D3, K2 yani D vitamini ve sindirim sistemi, işte bağırsaklara iyi gelen Bioculture içiyorum. Mikrodalga açayım. Hani böyle ilaçlar hepsi bir arada satılıyor veya insanlar öyle öneriyor ama aslında o iyi bir şey değil. Çünkü günlük almanız gereken miktarlar var. Ona göre almanız lazım. O karışıklarda işte 5D, 3C, 6D <laughs> falan koyuyor. Olmuyor. İşte günlük almanız gereken miktara göre ilaçlarınızı alın. Benim ablam kimyager olduğu ve ilaç sektöründe çalıştığı için bunlara çok dikkat ediyor. O yüzden ben de bunların bilincindeyim. Size de anlatmak istedim. Şimdi ben ilaçlarımı içeyim. Her gün içiyorum bunları. Çünkü bağışıklığım düşmesin. İşte mevsim burada değişiyor sürekli. Yeni bir yere geldim. Hasta olmamak için, iyi olmak için C vitamini, D vitamini Vitaminlerimizi içmeliyiz. Omega 3 de içiyorum bu arada. O bitti şimdi, onu söyleyeceğiz. Normalde onu da içiyorum. Evet, biraz sohbet edelim. Kahvemi aldım. Odama geldim. Sesim hala böyle bir değişik. Hastalığı tam üstümden atlatamadım. Bu videoyu niye çekiyorum? Biraz ondan bahsetmek istedim. Ben normalde yalnız kalmayı severim yani. Kendi kendime planlar yapmayı. Ama ilk defa bilmediğim bir ülkede tek başıma kalıyorum. O yüzden biraz böyle değişik hissettim. Yani korkmuyorum. Küçük sesler duyunca korkuyorum evde. <laughs> Burası güvenli bir ülke. Hani böyle mahallemiz de çok güvenli. Kapılarımız kilitli. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Bu zamana kadar hiçbir şey olmadı zaten. Ama tabii yine ablamla Emre'nin olması bana bir güven veriyordu. Olsun. Hayatta yani yalnız da kalmamız gerekiyor. Buraya tek başıma da gelebilirdim. Onlarla kalmaya da bilirdim. O yüzden böyle bir ilk deneyimimi tek başıma kalmanın sizinle de paylaşmak istedim. Hemen bana da anı oluyor. Ben bunları kendime çekmeyi çok seviyorum. Çünkü böyle belgeliyorum yani o anlarımı. Örneğin işte Uxbridge'e, Kew Garden'a, Soho'ya. Hani tekrar giderim sevdiğim insanlarla ama o günkü şeyleri yaşayamam. O günkü merakımı, heyecanımı, duygularımı yaşayamam. Kaydedip sonrasında görmek beni mutlu ediyor. Yani anı depom hep taze kalıyor. O yüzden ben de video çekmeyi seviyorum. Yani ilk başta kendim için çekiyorum. Sizinle de böyle konuşmak, biraz dertleşmek istedim. Çünkü konuşacak şu an kimsem yok. <laughs> Yani evde yok. Normalde var da. Ondan sonra dün gece işte Emre Diablo oynuyordu. Ablam da sesler gelince onu korkutmak istemiş. Sinsice merdivenlerden gelirken Emre bir anda karşısına çıkmış, korkutamamış. O yüzden o da bir anda böyle benim odama geldi ama böyle yerden <laughs> doğru geldi. O kadar korktum ki nasıl bağırıyorum. Çok komik. Diyorum yani ben ertesi gün burada yalnız kalacağım. Niye beni korkutuyorsun? Güldük. Güzeldi. Şimdi biraz Instagram'a bakıyordum. Ve ben sürekli arkadaşlarımın, yani sevdiğim yakın arkadaşlarımın ya da gerçekten böyle beğendiysem hani ya sevdiğim insanlar işte storylerine hep böyle kalplerim. Ondan sonra çok güzel geldiyse ya da böyle bir güzel bir şey paylaştıysa, güldüysem hemen yorum atarım filan böyle. Bir arkadaşım da evlenme teklifi almış. <clears throat> Onu da yazdım hemen. O da işte ikisi de arkadaşımız. Enes ve Gediz.
Mutlu oldum yani böyle. Hemen yazdım onlara. Böyle duygularımı ifade etmeyi seviyorum. Yani böyle ondan bahsetmek istedim. İyi ki bu story kalpleme özelliği geldi Instagram'a. Öyle. Bilgisayarda takıldım biraz. Kedilerimle, annemlerle konuştum. Ondan sonra işte birazdan yatarım herhalde. Size de bir son güncelleme yapayım dedim. Biraz hava soğuk oldu. O hoşuma gitmedi. Bir de yani çok sessiz. Sessizlik biraz beni rahatsız etti. O yüzden herhalde ya bir şeyler izleyeceğim ya da müzik açacağım. Günaydın. Dün gece hırsızlar gelmedi. Tüm kurduğum tuzaklar işe yaradı. Evde tek başına ilk gece mission completed. Ama yine burnum tıkalı uyandım. Bu hastalık bir geçmiyor. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Ev maceralarımıza devam ediyoruz. Evet, şimdi yüzüme arbutin sürdüm. Kalın bir katman şeklinde. Çünkü o lekelere iyi geliyor. Lekeleri açıyor. Size şurayı göstereyim. Mutfaktan direkt burayı görüyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Böyle bence bulaşık yıkamak da <laughs> çekilebilir hale geliyor. Kahvemi koydum. İçine de bu Optifibre'den koydum. Şimdi karıştıralım. Su doldururken size şey anlatayım. Evde sürekli çöplerimi görmeyin. Çöp poşeti alacağız bugün. Havlu banyodaki yere düşüyor sürekli ve böyle bir ses çıkıyor. Böyle aniden oluyor. Korkuyorum. Evimizdeki küçük hırsızlar havlular sanırım. Yani bazen kedi sanıyorum. Tabii evde de kedi yok. Alışmışım ben kedilerin sesine. Ama kedi de değil. O yüzden beni böyle arada havlu sesleri korkutuyor. Havlular düşmanımsınız. Yerinde durmayan havlular. Terapiden çıktım. Çok acıktım. Yemek yapacağım. Fasting yaptığımı söylemiştim. O yüzden günde bir sağlam öğün yiyorum. Sonrasında zaten acıkmıyorum. Hem de Tesco'dan aldığımız böyle limon soslu bir balık yapacağız. Bir de canım kaç gündür pilav çekiyor. Pilav yapacağım. Terapim güzel geçti. Yine EMDR'la bir travmamı çalıştık. Onun dışında biraz... Ya ben normalde insanlar ne düşünür diye takmayan bir insandım. Ama buraya geldiğimden beri biraz daha takar oldum. Evet, bu balığı yapacağız. Pirincimi ben ıslamıştım buraya. Onu bir yıkarız. Airfryer için kapalıyım. Evet, bunları böyle koydum. Evet, yemeğimiz hazır.
Şimdi eski bir videomu izliyordum. Buradaki söylediğim şeyi kendime hatırlatmam <laughs> lazım.
Siz işte video çekseniz de çekmeseniz de insanlar sizi herhangi bir konuda eleştirip işte bir şeyinizi beğenmeyebilir. Bu çok normal bir şey. O yüzden içinizden nasıl geliyorsa öyle yapmak lazım. Hani artık mesela geçenlerde şey oldu, bir şeye böyle bir moralim bozuldu. Genelde ben eskiden işte insanlar benim hakkımda ne düşünür diye biraz üzerine düşünüp üzülen bir insanım. İşte acaba benim hakkımda şöyle mi düşündü, kötü mü düşündü? Ondan sonra yanlış mı anlaşıldım? Sonra baktım ki insanların düşüncelerini değiştiremeyiz. Biz bazen onun yanlış anlaşıldığımızı düşünüyoruzdur ama tamamen anlaşılmamış, yani doğru anlaşılmış olabiliriz. Bilemeyiz yani karşıdakinin beynini. O yüzden de hani buna takılmamak, modunu düşürmemek lazım. Çünkü insanların düşüncelerini değiştiremeyiz. Böyle bir yetimiz yok. Hani olumsuz söylemler, eleştiriler, bunlar olacaktır. Normal şeyler. Eğer içinizden bir şey paylaşmak geliyorsa paylaşın. Öyle yapıyorum yani sosyal medyada da, ben işte Instagram, Twitter hesabımda da içimden ne geliyorsa paylaşıyorum.
Çok güzel konuşmuşsun Gökçe Yeşilbaş. <laughs> Bu aralar bu konularda yine endişelerim oldu ve bu videoya denk gelip izlemek güzel oldu. Yalnız değilimdir, biliyorum. Size de hatırlatma olması için bunu paylaşmak istedim.
Durum güncellemesi yapayım. Yemek yedim. Video çektim. Şimdi biraz edit yaptım ve arkadaşlarımla Codenames oynayacağız. Biraz güneş açtı, güzel. Markete gitmem gerekiyordu ama bir üşendim. Belki gitmem yani büyük ihtimalle artık bu saatten sonra. Saat şu an 7. Böyle. Oley! <laughs> Kazandık. <laughs>
Yenildik ya. Tebrikler.
Teşekkürler.
Karabiliriz şeyleri.
Evet.
Aynen.
Nasıl karıyoruz?
Baştan mı?
Evet, şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Ve markete gidiyoruz. Çünkü dün gidemedik. Üşendik. Dün akşam arkadaşlarımla oyun oynadım. Sonra biraz işte yemekleri buzdolabına falan koydum. Biraz pilavdan kalmıştı. Sonra yattım yani. Arada camdan baktım. Ablamla falan konuştuk. Barış'la konuştuk. Ondan sonra tilkiler vardı 3 tane. Bir tanesi hasta olmuştu. Öksürüyordu. Öhö, öhö, öhö diye. Ondan sonra sokaktalardı. Sonra bizim baktım kapının ışığı yanıyor. Ablama sordum, dedim bu hep mi yanıyordu? Neden yanıyor? Ne olabilir? O da önünden biri geçince yanıyor dedi. Ama onlar da zaten şey de var. Telefonlarında ön kapıyı görebiliyorlar bir geldiğinde. Kamera var.
O yüzden ikinci günde de güvendeyim. Bakalım bu gece ne olacak. Şimdi İngiltere'nin güzel yanlarından biri çöplerimizi ayırıyoruz, dikkat ediyoruz. Bu üsttekiler food waste, yani yemek artıklarımız. Diğeri de recycle çöpleri. Biraz da buradaki aynadan konuşayım. Ablama sordum hangi çöp gelecek diye. Yarın sabah recycle'la food waste gelecekmiş. O yüzden o çöp bidonlarını şimdi girişe doğru koyacağız ki rahatça alabilsinler. Ama kaldırıma kesinlikle koymak yasak burada. Kaldırıma koymuyoruz. Direkt girişe koyuyoruz. Şimdi onlara bakalım yapalım. Evet, böyle kapının girişine koydum. Yarın sabah alacaklar. Şimdi markete gidiyoruz. Şimdi çöp poşetimiz olmadığı için diğer çöpleri de çıkarıp çöpe atamadım. Eve gelince onları da çıkarıp atarız. Böylelikle onlardan da kurtulmuş oluruz. Kendimi burada daha özgür hissediyorum. Ay, evden çıkarken de kapıyı kilitledim ama anahtar çıkmıyor. Bayağı böyle sıkıştı. Benim zaten anahtarlarla ilgili hep problemlerim vardır. Hiç kapıları falan böyle iyi açamam. Ondan sonra neyse ki açtım kapıyı. Kapı tam kapanmamış. Tekrardan geri kilitledim. Burası da kestirme bir yol. O yüzden buradan gidiyorum. Sonunda buldum bu kestirme yolu da. Yani ne zamandır buradayım. Bir keşfedememiştim burayı. Diyorlar bir kestirme yol var, aradan gireceksin falan. Diyorum yok. Varmış. Ay evet, sonunda evdeyim. Bulmuşum biraz. Gelince yan komşumuzla tanıştım. Onunla biraz konuştuk. Victoria teyze. Ondan sonra hemen dedi sen kimlerdensin kızım? <laughs> Öyle deme de tabii. Ondan sonra işte burada foxlar var filan, onlardan konuştuk. Tam bir İngiliz teyzesiydi. <laughs> Ama tatlıydı yani. Sıcakkanlıydı. Sonra anahtarla kapıyı açmaya çalıştım. Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Kilitlendi mi, takıldı mı? Neyse sonra güç uygulamam gerekiyormuş. Güç uyguladım ve açıldı. Onu da çöplerimize atabileceğiz. Evet, yemeğim pişti. Patateslerin yanına Brükselleri de attım. Pişirdim airfryer'da. Bunlar da pişti. Şimdi kesip bakalım. İç böyle. Güzel. Beğendim. Kayboldum çöllere. Sizi de böyle sıcak, konforlu hissettiriyorum. Beni hep daha konforlu hissettiriyor. O yüzden sabahlığımla sürekli duruyorum. Şu an asayiş berkemal. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu gece de sorunsuz ilerliyor. Kurtlar, kuzular güvende. <laughs> Bu gece duymadım tilkilerin sesini. Arada yan odanın camından bakıyorum etrafa. Kimler geliyor, kimler geçiyor diye. Böyle. Şu anlık bir sıkıntı yok ama yani şimdi aşağı kat karanlık, üst kat karanlık, evde ses yok. Kedilerle ben olmaya alışık olduğum için hani onların sesi bir evde ses oluyordu. Şimdi hiçbir ses olmayınca böyle çok şey yani garip hissettiriyor. Alışmışım ben kedili ve birileriyle yaşamaya. Yani tek başıma yaşamak da güzel ama kediyle beraber. Ya da köpek de olur. Ya da daha küçük bir evde. Bilmiyorum. Böyle her yere hakim değilim. Her yere aynı anda göremiyorum ya. O da biraz şey sıkıntı yapıyor. Ne böyle aşağıdan bir ses geliyor. Ne oldu diyorum. Bulaşıklarımızı yıkadım. İyi bir kardeşim. Ondan sonra çamaşırlar vardı. Onları ayırdım. Herkesin odasına göre koydum. Zaten mutfağımız toplu. Bulaşığımız yok.
Her şey hazır. Böyle size de küçük bir güncelleme yapayım dedim. 3 günlük serüvenimiz yarın bitiyor. Bakalım main karakterimiz Gökçe başka neler <laughs> yaşayacak. Evet, çikolatalı kruvasanım. Bakalım tat nasıl çıkacak. Ve kahvem. Evet, gördüğünüz üzere bitik bir haldeyim. Şimdi yine yemek yiyeceğim. Kruvasan güzel de yani. Market kruvasanı gibi düşünün. Başım çok ağrıyor böyle, hastayım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bu Chinese Style Selection Pack diye size göstereyim dedim. Bunlar var. Sosunun tadına bakacağım. Acıysa yemeyeceğim. Ablama ayırırım. Ben acı yemiyorum. Bakalım nasıl bir şeylermiş. Bunları airfryer'da ısıtacağım. Evet, bunları sevmedim. Çok yağlıydı bence. Yani içinde ne var pek anlayamadım. Böyle sebzeli gibiydi. Sabahleyin çöplerimizi almışlar. Bakın böyle koymuşlar. Geri yerine koyarız. Mahallemizde asayiş Berkemal. Şimdilik bir sıkıntı yok. Ablamlar da bu akşam uçağa biniyorlar, geliyorlar. O yüzden bu maceramız burada bitiyor. Videoyu burada kapatıyorum. Umarım sizin için de keyifli 3 gün olmuştur. Ben eğlendim yani. Konuşacak birilerim oldu. Teşekkür ederim. Beraber maceralı bir 3 gün atlattık. Evde tek başımıza mission completed. Herhangi bir hırsız gelmedi. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.